Kevin Costner ve Elijah Wood başrolde. Aile içi sevgi ve iletişimin önemini vurgulayan duygu dolu bir anlatım. The War, Savaş, yarın Cine 5'te.
I want to sometimes all it takes is a split second to do something you regret the whole rest of your life.
CINE5, televizyonda kalite.
Televizyonda ilk defa en iyi filmler Cine 5'te. Speed, Hız Tuzağı. Vampire in Brooklyn, Brooklyn Vampiri. Twelve Moneyks, 12 Maymun. Richie Rich. Disclosure, Taciz. The Specialist, Uzman. Little Women, Küçük Kadınlar. Twister. Phantom, Kızılmaske. Primal Fear, İlk Korku. Mission Impossible, Görevimiz Tehlike. Nine Months, 9 Ay. Waterworld, Su Dünyası. Walk in the Clouds, Bulutların Ötesi. Birdcage, Kuş Kafesi. Hepsi yakında Cine 5'te. Televizyonda ilk defa. The Specialist, Uzman yakında Cine 5'te.
Fenerbahçe Cine 5'te. Galatasaray Cine 5'te. Beşiktaş Cine 5'te. Trabzonspor Cine 5'te. Bütün takımlar Cine 5'te. Türkiye Ligi maçları 2000 yılına kadar sadece ve sadece Cine 5'te. Unutmayın, futbol Cine 5'te izlenir.
Cine 5 üyeliğiniz Nisan sonu bitiyorsa yenilemenizi 2 yıllık yaptırın. Hem 60 gün bedava Cine5 izleyin hem toplam 12 milyon 500 bin lira kazanın. Cine5, televizyonda kalite.
You are so beautiful.
Az sonra Küçük Afacanlar.
Hız Tuzağı. 12 Maymun. Richie Rich. Uzman. Casino. Twister. Görevimiz Tehlike. Kızılmaske. Buz Kafesi. Su Dünyası. Üzülmeyin, bu filmleri kaçırmadınız. Hepsi çok yakında Cine5'te. Cine5, televizyonda kalite.
Cine5 üyelerine yepyeni bir hizmet sunuyor. Kulüp 5. Şimdi tüm Cine5 üyeleri otomatikman Kulüp 5 üyesi oluyor. Eğitimden tatile, ev eşyasından seyahate kadar birçok konuda özel hizmet, öncelikler, indirimler sadece Kulüp 5 üyeleri için hazırlandı. Kulüp 5 ayrıcalıklarını 3 ayda bir yayınlanacak avantajlar kataloğunda bulacaksınız.
CINE5 dergi her ay 1 milyonun üzerinde okuyucuya ulaşıyor. 320 bini aşan baskı adediyle CINE5 dergi satın alma gücü yüksek, eğitimli, hayatı doyasıya yaşayan geniş bir kitlenin evine ve iş yerine giriyor. Türkiye'nin en çok okunan dergisine verilen reklamlar hedefine en düşük maliyetle en etkin şekilde ulaşıyor. CINE5 dergi, reklamda kalite.